Mutlu akşamlar. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Başkanlar konuşuyor, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları ve oda başkanlarıyla gündemdeki konuları ele almaya devam ediyor. Bu akşam da keyifle izleyeceğinizi ümit ettiğimiz bir Başkanlar Konuşuyor'la sizlerin karşısındayız. Efendim bu hafta programımızda Ankara'yı yakından ilgilendiren ve toplu taşımada Ankara'nın büyük bir yükünü çeken esnaf oda başkanlarımızla birlikte olacağız. Taksi, dolmuş ve halk otobüslerinin Ankara'daki sorunlarıyla vatandaşların toplu taşımayla ilgili sorunlarına programımız içerisinde yer vereceğiz. Ve gündeme, gündeme gelen konuları da yine programımız içerisinde tartışmaya çalışacağız diyoruz. Efendim biz sadece bu hafta programımızda vatandaşların toplu taşıma ilgili şikayetlerinin yanı sıra sorularını ve sorunlarını değil, esnafın sorunlarıyla vatandaşların sorunlarını bu programda irdeleyip alınacak önlemleri veya alınan önlemleri oda başkanlarımızla konuşacağız. Bu arada pazar günü Ankara'da gerçekleşecek olan bir ulaştırma kurultayı var. Onun ayrıntılarını da programımız içerisinde konuklarımızla ele alacağız. Konuklarım Ankara Esnaf Odaları Birlik Başkanı ve aynı zamanda Umum Otomobilciler ve Şoförler Oda Başkanı olan Sayın Mehmet Yiğiner. Diğer konuğumsa Ankara Minibüsçüler Oda Başkanı Hacı Bekir Gani ile son konuğum da Ankara Özel Halk Otobüsleri Oda Başkanı Mustafa Ali Şişman olacak. Sevgili izleyiciler, canlı yayın boyunca telefon aracılığıyla ve elektronik postayla sorularınızı oda başkanlarımıza yöneltebileceksiniz. Programın hemen başında isterseniz size telefon numaralarımızı hatırlatalım. sıfır üç yüz on iki alan koduyla beş yüz doksan bir otuz üç yirmi altı. Elektronik posta adresimiz ise başkanlar konuşuyor et ses t v nokta com nokta t r. Bu arada yine programımızın web sitesi var, başkanlar konuşuyor nokta t v. Bu web sitemiz aktif durumda. Programların ayrıntılarını ve tekrarlarını bu sitemizden de takip edebileceksiniz sevgili izleyiciler. Efendim öncelikli olarak hepinize hoş geldiniz diliyorum. Sayın Yiğiner, Sayın Gani ve Sayın Şişman. Ee, Türkiye ve dünyada çok farklı yoğun gündemler var. Ee, Ankara'da önemli, kendi gündemi var Ankara'nın da. Biz olabildiğince yereldeki gündemleri programımız içerisinde ele almaya çalışıyoruz ama e, bundan önce dün e, Davos'ta yaşanan e, Sayın Başbakan'ın bir tepkisi vardı ve Filistin gerçeği var ve bu konuyla ilgili sizlerin öncelikli olarak görüşlerini almak istiyorum. E, yaklaşık yirmi veya otuz, yirmi beş bine yakın bir esnafı temsilen Öncelikli olarak size de görüşlerinizi sormak istiyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz İsrail Cumhurbaşkanı Peres'e karşı Sayın Erdoğan'ın gösterdiği tepkiyi, hatta aslında Peres'e değil ama moderatöre gösterdiği tepkiyi bütün dünya ayağa kalktı. Burada siz neler söyleyeceksiniz? Türkiye'de ayağa kalktı tabii.
Ben öncelikle tüm izleyicilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Dün biz de izledik dün gece. Destekliyoruz Sayın Başbakanımızı. Tüm Türk ve İslam alemine cesaret verdi, moral verdi. Kendilerine teşekkür ediyoruz bu davranışlarından dolayı.
Evet Sayın Gani, siz ne diyeceksiniz? Sizin de görüşünüzü alayım bu konuyla ilgili.
İsrail burada insanı suç işliyor, katliam yapıyor. Çocukları, kadınları, suç olmayan masum insanlar katlediyor. Buna biz e, Türk milleti olarak tepkiliyiz. Burada Sayın Başbakanımızın e, yapmış olduğu davranış yerinde, gereğini yapmıştır. Takdir ediyoruz. Her zaman da yanındayız Başbakanımızın.
Sayın Şişman, siz ne söyleyeceksiniz?
Evet, bin beş yüzlü yıllarda Avrupa'dan tecrit edilen Yahudileri bağrına basıp onlara himaye eden Osmanlı'nın torununa yakışacak, şimdi de Filistinlere Yahudiler tarafından işlenen bir zulmü dedelerine yakışacak bir şekilde bir tepki gösterdi. Tabii bizi bu mutlu etti.
Evet. Bu arada hemen e, evet bu insanlık vahşeti e, sürüyor, devam ediyor. Ateşkes yapıldı ama sonra tekrar başladı bu çatışmalar e, ve binlerce insan, çoluk çocuk ve sivil e, hayatını kaybetti. Bu konuda Türkiye e, çok ciddi derecede bütün dünya ülkelerinin nazarında tepkisini gösterdi. Ama Türkiye'den de yine bu bölgeye en fazla yardımlar giden bölge oldu Türkiye ve bu konuda sizin de Esnaf Odaları Birliği olarak da ve tüm esnaflar olarak da bir kampanyanız var. Sizler de yine e, maddi ve manevi tüm yardımları yapıyorsunuz. Bu kampanyadan da kısaca bahseder misiniz Sayın Yinler?
Tabii biz Ankara Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olarak e, Filistin'deki kardeşlerimize yardım ve destek amacıyla bir kampanya başlattık. E, öncelikle onların insani yardıma ihtiyaçları var, ilaça ihtiyacı var, tıbbi malzemelere ihtiyacı var ve gıdaya ihtiyacı var. Bunların karşılanması için bir hesap numarası e, yaptık. Bu açtırdık.
Açtınız.
E, bu hesap numarasına tüm odalarımız iştirak etti.
Evet.
E, şoförler odası olsun, e, yanımızdaki oda başkanlarımız da burada, minibüsçü odası olsun, halk otobüsçüleri odası olsun, servisçiler olsun.
Yeni bir
Tüm odalardan destek yağıyor. E, bu kampanyamız devam ediyor. Şu andaki rakama göre yüz bin liranın üzerine çıktık. Tabii bizim amacımız bu rakamları çok çok daha aşmak ve aşacağımıza da inanıyoruz. Halkımıza ve esnafımıza güveniyoruz bu anlamda. Desteklerini de bekliyoruz. Devam ediyor yani, durmak yok.
Devam ediyor. Odalarda aynı şekilde değil mi?
Kampanya devam ediyor.
Size de e, Hacı Bey?
Evet, e, Ankara Esnaf ve Sanatkar Odalar Birliği'nin öncülüğündeki bu o, Filistin'e destek kampanyasına biz e, Minibüsçüler Esnaf Odası olarak katılıyoruz. Tam destek veriyoruz. Esnaf arkadaşlarımız bu konuda çok duyarlı.
Evet.
Afişler taktık araçlarımıza.
Hı hı.
E, vatandaşlarımız duyarlı. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz, olacağız.
Ya bu hesaplar aslında bütün e, vatandaşlara da açık. Bu e, bu konuda da yine esnafla birlikte olup bu desteğini sürdürebilirler.
Tabii. Tabii ki açık. Herkes evet. Evet.
Aynı şekilde özel halk otobüsleri de değil mi Sayın Şişman?
Evet, evet, evet. Birlik, Birlik Başkanımızın himayesinde e, Ankara Esnaf Odaları Birliği'ne e, üye bütün odalarımızın katılımıyla böyle bir çalışma yaptık. Tabii bu çalışmayı sadece şimdi e, Filistin'de değil, geçmişte Birlik Başkanımız da Birlik Başkanımızın katılımıyla Açe'ye depreminde oraya yapmıştık. Pakistan'la, Filistin'e geçmişte yine yardımlarda bulunmuştuk. Bu tür e, şeylerde yani Filistin dışındaki bu e, zulüm gören veya deprem geçiren ülkelere Esnaf Odaları Birliği Başkanımızın himayesinde böyle çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Evet. E, bu Türk insanının, Türk milletinin ne kadar e, fedakar ve cefakar, ne kadar yardımsever olduğunun da bir göstergesi. Dünyadaki hiçbir zulme veya e, zalimcilere karşı e, mazlumun yanında olan ülkeyiz. Esnaf olarak da, vatandaş olarak da bunun da en güzel örneklerini de e, göstermiş oluyoruz. E, ben konumuza gelmek istiyorum öncelikli olarak. E, şimdi programın başında dedim yaklaşık yirmi yirmi beş bini Ankara'da özellikle ve Ankara'nın toplu taşım yükünü en fazla çeken e, meslek odaları sizlersiniz. E, birebir vatandaşlarla e, vatandaşları güvenli bir şekilde e, ulaşacakları noktaya e, siz sizler götürüyorsunuz. E, şimdi e, Sayın Yiğiner, e, öncelikli olarak tekrar hayırlı olsun da demek istiyorum yayında. E, Ankara Umum Otomobilciler ve Şoförler Odası Başkanlığı'nı görevini üstlendiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yaklaşık bir iki üç aylık süreç geçti herhalde. üç aydır e, çalışmalarınız yürüyor. E, bunları da soracağım. Öncelikli olarak şimdi Ankara'daki taksi e, esnafı ile ilgili sorularım olacak size. Ankara'da taksi sayısında e, programımızda yaptığımız iki programda da çok biliyoruz ciddi artışlar vardı. Sizin yapacağınız çalışmalar da var. Tabii bunları da soracağım. Ama öncelikli olarak e, taksici esnafının da biz görüşlerini aldık. Onlara da yer vereceğiz ama şöyle bakacak olursak genel sorunları e, taksi esnafının e, karşılaştığınız göreve geldikten sonra önünüze çıkan sorunları da biliyordunuz zaten ama gelen sorunları da şöyle bir genel olarak değerlendirecek olursak neler, sıkıntılar neler? Sonra ben açılımlarımı yapacağım size.
Evet.
Geçmişte Ankara'ya çok fazla ticari taksi verilmesi, ilçelerden ticari taksilerin girdiğinde müdahale edilmemesi, e, tabii e, ortadaki bir işi böldü. yedi bin yedi yüz taksi Ankara'ya çok fazla geliyor. Yani dört bin olması gerekirken üç bin yedi yüz bir fazlalık var. En önemli problem ve sıkıntı bu.
Evet.
Ee, bir de dünyayı saran ekonomik kriz bizim esnaf, esnafımızı da etkiledi.
Ekonomik kriz.
Şoför esnafımız da bundan etkilendi. Ee, bununla beraber şoför esnafının durakları iyi değil. Veyahut da durakları yok.
Durağı olmayan şoför esnafı da var taksi.
Bine yakın, bine yakın e, bizde kayıtsız e, ticari taksi var. Durağı olmayan. Bine yakın ticari taksi boş geziyor. Ulus'ta, Kızılay'da, Ankara'nın belli bölgelerinde. Bunlara e, mümkün mertebe yeni duraklar açıyoruz. E, bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Devam ediyor ve yaptığımız çalışmalar da var. U K M toplantısında mesela en son yetmiş sekiz tane durağın problemini çözdük. Daha önce bir kırk tanesini yaptık. İki hafta içerisinde zannediyorum iki üç hafta içerisinde bir seksen tane daha var. Onları verdik. E, taksicilerin e, durak problemi var. Onun haricinde arkadan yazılan cezalar var. Yolcu almak için sağ şeride geçiyor. O bilemiyor tabii ceza yazılıp yazılmadığını.
Evet.
Bununla ilgili sıkıntılarımız var. Özellikle fare müfettişlerin cezalarıyla. Ceza puanlarının artmasıyla ilgili sıkıntılarımız var. Ee, büyük alışveriş merkezlerinde bizim taksilerimiz orada hizmet ediyor vatandaşa. Buradan euro ile dolarla kira, tabii kira parası adı altında para alıyorlar.
Kira, kira parası vermiyor.
Hiçbir yasal dayanağı yok bunun. Ama tabii biz bunları da çözeceğiz. Herkes görecek, şahit olacak. Yani evet, evet.
Nasıl çözeceğinizi zaten soracağım, onların çözüm noktalarında konuşacağız. Şimdi evet buyurun, sonra sorumuzu geçeyim. Genel sorunlar olur.
İsterseniz yani bizde sorun çok olduğu için can güvenliği, işte can güvenliği var.
Sorun çok oldu. Şöyle başlayalım. Şimdi araç güvenliği, evet can güvenliği var.
Onun haricinde e, bizim zorunlu trafik sigortalarımız diğer araçlardan en az üç dört kat daha fazla.
Yüksek olma.
Ticari araçların örnek veriyorum muayene problemi var.
Problemi var, evet.
Muayene istasyonlarına gidiyoruz. Arkadaşlarımız sabahtan akşama kadar orada bekliyor, mağdur oluyor. Yani işinden gücünden kalıyor. Bütün bunlar konu başlıklarıyla
Konu başlıkları bunlar. Evet, öncelikle konu başlığını şöyle yapalım o zaman. Şimdi e, araç fazlalığı var dediniz Ankara'da. E, bununla ilgili geçtiğimiz programlarda da siz e, görüşlerinizi bildirmiştiniz. Daha önceki dönemlerde e, bazı Ankara'ya bağlanan ilçelerin de Ankara'ya katılması, e, taksilerin Ankara'ya dahil edilmesiyle birlikte bu araç fazlalığı artmıştı.
E, bununla ilgili önlemleriniz oldu. Yeni bağlanan ilçelerin en azından Ankara'ya girmesini engellemiştiniz. Bunun dışında Kızılay ve Ulus'ta çok ciddi bir, şöyle baktığımızda e, taksi yoğunluğunu görüyoruz. Yani e, Bulvar'a tepeden baktığınızda ağırlıkta yüzde seksenlerde bir e, sarılığın ön planda olduğunu görüyoruz. Şimdi bunu, bu tabii şununla da orantılı herhalde. E, duraklarının olmama işi ve hem Ulus ve hem Kızılay bölgesine beklemeleriyle alakalı. Buna nasıl bir çözüm bulunacak? Bu çözüm nasıl e, giderilecek?
Tabii bu sorunun suçlusu e, bizim şoför esnafı değil. Yani e, maalesef iş yok. E, iş olmadığı için durağı da olmayan arkadaşlarımız iş alabileceği Ulus ve Kızılay, özellikle Kızılay bölgesine gidiyor.
Atatürk Bulvarı özellikle
Atatürk Bulvarı üzerinde. E, biraz önce de söyledim. Geçtiğimiz salı günü yetmiş sekiz tane durağın problemini çözdük. seksen tanesi içeride, bizden çıktı odadan. Arkadaşlarımız gayretli bir şekilde çalışıyor. Tek tek gidiyoruz, durakları geziyoruz. Yazışmaları yapıp e, Ulaşım Koordinasyon Merkezi'ne bırakıyoruz. Hatta şunu söyleyeyim, biz geçtiğimiz hafta cumartesi, pazar günü bile Kızılay bölgesindeydik. Ulaşım Daire Başkanımız sağ olsun Ender Bey ile beraber Kızılay'da gezmedik yer bırakmadık. Ve güzel depolama yerleri bulduk.
ve noktalar buldunuz en azından trafik.
Ve o depolama noktalarında araçlarımızı e, bekleteceğiz, trafikte gezdirmeyeceğiz. Ve bulvara çıkış noktaları e, yaptık. E, iki tanesini söyleyeyim ben. Geçen, U K M'den geçen bir tane. Bir milli müdafadan aşağı Yekaman'ın önünden geçecek. Orada depolama olacak. Bir de e, Zafer Çarşısı'nın üzerinde. Onları hemen aceleden geçirdik. Diğerleri de diğer çalışmalarımızda var.
Zafer Çarşısı'nın üzerinde bir boş alan var. O orayı depolama alan olarak kullanacaksınız Kızılay'da.
Boş alan var. O alan olarak kullanacağız.
Ama aslında o ikisi de bir hayli de rahatlatır diye de düşünüyorum. Yani araç sayısına bakarsanız orada
Tabii ki biz trafikte gezen araçların araçları engelleyeceğiz. Bir defa bu milli bir servet. Hem e, trafikte geziyorlar, e, akaryakıtlarından dolayı zarar ediyorlar. Hem ceza yiyorlar. E, bir de sürtüşmeler de oluyor kendi aralarında. Bütün bunları engelleyeceğiz inşallah. Bununla ilgili çalışmalarımız e, tatil bile yapmadan cumartesi pazar da olsa belediyemizin işte ilgili biriminin başkanıyla ve orada çalışan arkadaşlarımızla, bizim oda personelimizle, yöneticilerimizle özellikle hepsine teşekkür ediyorum. Cumartesi pazar da dahil herkes çalışıyor. Üç aydır durmak yok yani. Çok çalışıyoruz. Ee, zannediyorum iki üç ay içerisinde gözle görükür, elle tutulur işler olacak. Bunları yapacağımıza inanıyorum. Bununla beraber Tabii durak yerleri yapıyoruz ve durak yazıhanelerini yenileyeceğiz.
Durak yazanları.
Bunların da
Bununla ilgili hatta bir gazetelerde görmüşüm. Beş yıldızlı konfordan bahsediyorsunuz. Nasıl olacak bu beş yıldızlı e, konfor?
evet. Şimdi e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek Bey ile görüştük. Sağ olsun kendisi bizlere yardımcı olacağını, gerekirse bunları kendilerinin karşılayacağını ve bunları bankalara e, reklam karşılığı ve bankamatik karşılığı biz bunlara ücret, belli bir ücretle verelim dediler. Öyle bir anlaşma yaptık. Taksici esnafının büyük bir ihtimalle cebinden para çıkmayacak. E, Büyükşehir Belediye Başkanımız bunun müjdesini verdi bize. Sağ olsun kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Ve örnek tip, e, dört tip duraklar belirlendi. İhalesi büyük bir ihtimalle yapılmak üzere. E, bir aya kalmaz bunlar da hayata geçirilecek diye düşünüyorum. Yani bir ay bir ay sürmez, evet.
Kulübe, e, taksi durakları, durak kulübeleri de bu şekilde çözülecek diyorsun.
Bunların içinde, bunların içinde yani beş yıldız otel konforunda diyoruz ya. Bunların içinde suyu olacak, elektriği olacak, tuvaleti olacak, mutfağı olacak.
O çok önemli.
Daha önemlisi lükse kaçacak belki, kliması olacak, yazın soğuk hava üfürleyecek, kışın sıcak hava, plazma televizyonu olacak. Bütün bunlar ücretsiz olarak bu hizmetler taksici esnafına sunulacak.
Çok önemli bir gelişme.
Tabii ki.
Biraz siz fazla hızlı girdiniz o zaman. <laughs> Olaya hızlı gidiyorsunuz.
Biz hızlı gidiyoruz. Bir iki ay içerisinde.
Üç aylık bir süre içerisinde. Şimdi şöyle bakıyorum, yıllardır hakikaten bu sorunlar hep e, vatandaşın dilinde, esnafın dilinde çözülemeyen sorunlar olarak hep gündeme geldi. Medyada, haberlerde hep gündeme geldi, yansıdı. Kavgalar, dövüşler, sıkıntılar hep gündeme geliyordu ama bir çözüm noktası şimdiye kadar aslında çok fazla bulunamamıştı. Ama bu noktada bunu nasıl başardınız? Yani bu çözümü nasıl sağladınız? Bunlar çok önemli çünkü siz tabii direkt ön diyaloğu Büyükşehir Belediyesi ile kuruyorsunuz. Esnaf sizinle kuruyor. Tabii bu diyalogların da çok iyi olması e, gerekiyor.
Tabii.
Bunu nasıl sağladınız?
Büyükşehir Belediyesi ile en ufak bir problemimiz yok. Başta belediye başkanımız zaten şoför dostu, esnaf dostu. Şoför esnafını çok seviyor kendisi de.
Evet.
Ee, onun haricinde resmi kurum ve kuruluşlarla ilgili diyaloglarımızda tabii ki biz kendi şahsımıza hiçbir şey istemediğimiz için hiçbir maddi beklentimiz de yok. Sırf ülkemize hizmet edelim diyoruz, insanlarımıza hizmet edelim. Orada bir mağduriyet var. Bu mağduriyeti ortadan kaldıralım diye uğraşıyoruz. Örnek veriyorum, can güvenliğinden dolayı mesela yine geçen bir ay olmadı, genç bir arkadaşımızı kaybettik.
Kaybettim, evet. Allah rahmet eylesin.
Gaspa uğradı, cinayetten gitti, cinayete maruz kaldı. Bunlar bizleri üzüyor. Geçmişte de bu tür hadiseler, vakalar çok yaşandı.
Hı hı.
Birileri bunlara tedbir almalı, bir dur demeli.
Biraz önce de söyledim ya, çok uzatmayacağız biz işleri yıllarca, üç yıl, beş yıl böyle bir şey yok. üç ay, beş aya hepsini bitireceğiz yani.
Şimdi hemen konu olmuşken hemen sorularım arasında o da vardı. Can güvenliği dedik. Tabii geçmiş dönemlerde işte taksilerin arkalarının kapatılması, önde şoförün muhafazasını sağlayacak çeşitli bir sürü önlemler ortaya konulmuştu. Ama şu ana kadar onunla ilgili ne İstanbul'da ne Ankara'da, özellikle büyük şehirlerde bu gasp olaylarına fazla e, yaşanıyor. E, bu konuyla ilgili sizin e, öneriniz ve çözüm noktalarınız ne olacak?
Tabii ki çalışıyoruz biz. Sağ olsun Sanayi Ticaret Bakanımız Sayın Zafer Çağlayan Bey bu konuyla ilgileniyor. Neticelendirmek üzere maliyeyle e, görüşüyorlar. Maliye Bakanlığı'yla. Büyük bir ihtimalle eğer korunma kabinli araçlarımız çıkar ise Ö T V ve K D V'leri de bir kereye mahsus alınmazsa araçlarımızı o şekilde yenileriz. Ve bununla beraber tabii ek güvenlik sistemleri de var.
Yenileriz diyorsunuz.
Bu eğer gecikirse biz bir iki ay içerisinde G P S sistemiyle, uydudan araç takip sistemiyle ve bununla beraber bir de can güvenliğiyle ilgili işte kapı açılınca fotoğraf çekebilen, bir butonla kayıt yapabilen, aracın giderken aracı istop ettirebilen sistemler üzerinde çalışıyoruz. Pazarlık aşamasındayız. Bunlar da böyle dediğim gibi bir yıl, iki yıl, üç yıl sürmeyecek. Yani üç ay, beş aya geçmeyecek.
Çok kısa sürede <clears throat> çözeceğiz.
Belki bir, belki iki ay sonra araçlarımızın tamamında bu donanımlar olacak. Yani e, ve bununla beraber de aşağı yukarı yüz elli yüz altmış tane duraklarında problem olan, depolama yeri olmayan, levhası olmayan arkadaşlarımızın problemini de bir aylık gibi, bir iki aylık e, süre zarfında çözme azminde ve kararlılığındayız. Bunu da yapacağımıza inanıyoruz yani.
Evet. Şimdi e, devletin kurumlarıyla, belediyeyle diyaloglarımız çok iyi diyorsunuz dediniz. Ama herhalde bir aranızda limonelik yaşanan trafikçiler mi var? Öyle mi söyleyelim?
Şimdi
Şimdi e, röportajı da yayınlayacağım ama sizin de görüşünüzü de almak istiyorum.
tabii tabii.
E, arkadan yazılan, Fahri Trafik Müfettişlerinin yazdığı, aynı şey minibüsçüler için de özel halk otobüsçüler için de. O konudaki sizin düşüncelerinizi de alacağım tabii ki. E, Arkadan yazılan cezalar, esnafın röportajlarına da baktık, E, çok ciddi sıkıntıları var. Artı ceza puanlarının çok yüksek olmasından da şikayet ediyorlar. Yani bir yıl içerisinde biz bu ceza puanını doldurur ve e, ekmeğimizden oluruz diyorlar. Neler söyleyeceksiniz?
Bir yıl değil, bir ay içerisinde veyahut da en fazla bazıları iki ay gidebilir. Çünkü biz bundan önceki ceza puanlarına itiraz ediyorduk ve yazışmalar yaptık. Olmadı maalesef. Gerekçe suça teşvik edermişiz vatandaşı. Ama bu vatandaş sırf e, şoförlükten geçimini sağlıyor. Birçok taksici ve minibüsçü, belki de otobüsçü arkadaşımız da vardır bunların içerisinde ama birebir bildiğim yani. Bana gelip de harçlık isteyen yüzlerce, binlerce insan var. Yüzlerce demeyeyim yani, binlerce. Hal böyleyken bir de yüzde yüzün üzerinde bir ceza puanı daha artırım oldu. Bizim arkadaşlarımız sağ şeritten yolda, yolcu alacak, on beş ceza puanı yiyecek. Bir minibüsçü e, bir tane ayakta fazla yolcu alacak, yirmi ceza puanı yiyecek. beş tane aldı mı bitti. Ve Bu insan ekmeksiz kalacak. Yani işsiz güçsüz kalacak. Bunları geçen senelerde gördük. Ama bu sene bu rakam daha da artacak.
Artacak.
Yani bunun bir, bir an önce düzelmesi lazım. Zaten bunu da bu ceza puanlarını da ne yapıp yapıp aşağı çekmemiz lazım.
Bununla ilgili bir çalışma var herhalde yapıyorsunuz.
Bununla ilgili çalışmamız da var.
Hatta bu yeni bir trafik e, kanunu, karayolları trafik kanunu e, tasarısı var.
Zaten o belimizi büken o o zaten o esnafın hepten belini büktü.
Onun ayrıntılarını tabii ilerleyen bölümlerde konuşacağız.
Yani insanlar tarlasını satmış, evini satmış, borçlanmış, bankalardan kredi çekmiş, ticari taksi almış, minibüs almış, otobüs almış ve bu hakları bir şekilde e, belli bir e, bürokratların elinde, yani bürokratlar tarafından elinden alınıyor insanların. Tabii buna müsaade eder miyiz? Kesinlikle müsaade etmeyiz. Şunu da söyleyeyim. Kesinlikle güçleri yetmez bunu bizim elimizden almaya. Çünkü ben birebir kendi taksimi aldığımda, ilk taksimi aldığımda neyimiz var neyimiz yok ortaya koyduk, ihaleyle taksi almıştık. Daha sonra bir sene çalıştık, iki sene. Tuttuk annemizin altınlarını bir alyans haricinde ne kadar takı, tak, takısı varsa, altını varsa onu koyduk. Babamızın birikimlerini ve de üstüne bir de borçlandık. O zaman kırk sekiz ay borçlandık. Ve bunu minibüs yaptık. E şimdi ben ha, bu işi yapmak istemiyorsam e, devredecekmişim. Yetki belgesi alacağım. Onu da belediyelere devredeceğim. Böyle bir kanun var mı yani?
Hı hı.
Böyle bir adalet var mı? Yani buna da kesinlikle biz müsaade etmeyiz. Bizim şoför esnaf arkadaşlarımız rahat olsun. Yani böyle bir olay da olamaz.
Olamaz diyorsunuz.
Mülkiyet hakkı, yani insanların yıllardır kazandığını bir kalemde bu şekilde ellerinden almasına kimse müsaade etmez. Yani.
Belki bu, bu sisteme, kritere e, oturtulabilir.
Bu da şunu söyleyeyim, yani bu da e, kanun koyucuların dışında olan bir şey.
Yani burada farklı bir düzenleme yapılabilir.
Biz soruyoruz. Sayın Bakanımızla görüştük.
Peki bu esnafa bu işi yapanlara soruldu mu?
Milletvekillerimizle görüştük.
Danışıldı mı?
Ve şimdi ona da geleyim.
Bilgi alındı mı sizlerden?
Sekiz tane ben baktım komisyon üyelerini. Sekiz tanesi İçişleri Bakanlığı'ndan. Daire başkanı işte müdürü, şuyu buyu. Sekiz tane, dört tanesi maliyeden, diğerleri de e, diğer bakanlıklardan. Bakıyorsunuz bizim temsilcimiz yani bir milyon veyahut da iki milyonun üzerindeki şoför esnafın temsilcisi bir kişi. Konular tamamen şoförleri ilgilendiriyor ve bizden bir kişi. E bizim başkanımız, federasyon başkanımız hangisiyle ilgilensin, hangisiyle mücadele etsin? Yani yirmi yirmi beş kişinin altında ezildi demek ki. Bununla ilgili böyle bir toplantıda şoförlerden, taksicilerden bir kişi, minibüsçülerden bir kişi, özel halk otobüsçülerinden bir kişi, servisçilerden bir arkadaşımız, kamyonculardan, kamyonetçilerden bir arkadaşımız bu tür komisyonlara katılıp onlar da en azından kendi sıkıntılarını söyleyebilirler. Çünkü birebir bu işi yaşayanlar bizler olduğumuz için bizim dışımızda alınan kararlarda neticesinde bir şekilde geri dönecektir yani.
Evet. Geri dönecek. Evet.
Şimdi o konuların yine ayrıntısını konuşacağız. İsterseniz e, taksici esnafıyla arkadaşlarımız röportajlar yaptı. Onlar da ağzından sorunları dinleyelim. Kısaca onlarla ilgili görüşlerinizi alalım. Sonra e, <clears throat> minibüs esnafı ve özel halk otobüsü esnafının sorunlarını, sonra ortak paydada da birçok sorun var, sıkıntı var. Onları hep birlikte konuşacağız. Efendim e, şimdi e, taksici esnafıyla yaptığımız röportajlar var Ankara'da. O röportajları izliyoruz. Sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız.
Evet, taksici olarak soralım, sizin yorumunuzu alalım. Ankara'da ulaşıma dair yaşadığınız sıkıntılar neler? Biraz bahsedin bize.
Yani ilk olarak ulaşımda e, çektiğimiz sıkıntılar araçların çoğalması, e, bir ailede üçten fazla aracın bulunması.
Korsan taksiler hakkında ne gibi sıkıntılarınız var?
Korsan taksiler, e, korsan taksiler e, şimdi yavaş yavaş azalmaya başladı. Fakat e, bu da şu şekilde devam ediyor. Cep telefonuyla e, abone elde edip hususi arabasıyla işte taksicilik yapanlar var. E, bunlar bayağı bir işimizi azalttı.
Şu an işlerimiz çok zayıf. Bu işlerin zayıflığının yanı sıra e, ve çok büyük vergi ödüyoruz. Polislerle büyük sıkıntılarımız var. Yani çok ceza geliyor arkadan. Sürekli yazıyorlar. Fahri trafik müfettişleriyle sıkıntılarımız oluyor. Yani yolda bir fahri trafik müfettişine yani önüne geçtiğinizde, bir şey yaptığınızda hemen arkadan plakanızı alıp ceza yazabiliyor.
Can güvenliği ile ilgili bir sıkıntınız var mı?
Ya can güvenliği tabii hiçbir güvenilirliği yok yani. Adam istediği zaman istediği yerde şey yapabiliyor yani. E, her çeşit tehdit edebiliyor ve de bu başımıza geldiğinde bile şikayetçi olamıyoruz.
Muayene istasyonlarında çok büyük sıkıntı yaşıyoruz.
Ne gibi sıkıntılar?
Mesela e, diyor ki işte aracınız Avrupa standartlarına uygun olacak. Yani biz ülke olarak bir Avrupa standartlarına uygun ne yolumuz var ne araçlarımız yani şey olarak Avrupa'daki araçlara uygun değil. Yani düşünün, bütün yollarımız delik deşik, çok eksiklikleri var. Artı e, şunu da söyleyeyim, e, muayene istasyonunda bir araç girdi, ikin, ikinci defa girdiği zaman tekrar yeniden ikinci de geçmediğiniz zaman eksinizi gelip yaptırıyorsunuz. Diyor ki olmamış, başka bir yerinde bir eksiği daha var. E bu eksikten dolayı diyor ki tekrar yeniden ücret ödüyoruz biz buna.
Ücretler ne durumda peki?
Ücretler zaten taksimetre zam yapılsa zaten iş yok yani. Bir, bu şekilde de bir zam yapılmış olsa kesinlikle zaten işin içinden çıkamayız.
İlk önce ekonomik yönden sıkıntılar yaşıyoruz. Biliyorsunuz Ankara iki sene öncesine nazaran daha kaliteli ve daha yeni araçlara sahip oldu. Ama bunun getirdiği belli yükümlülükler de çıktı. Krizde hesaba katılmadan girilen hesaplarda şu anda durumumuz gerçekten biraz zorlanmaya başladı. Mayani'ye gece saat üçte giden aracımız öğlenleyin saat iki buçukta anca gelebiliyor. Yapılma konusu Daha aktif olabilir veyahut da bize şey verilebilir, e, randevu verilebilir veya özel bir gün tahsis edilebilir.
Kulübelerinizle ilgili herhangi bir problemleriniz var mı?
Aslında kulübelerle ilgili bayağı problemimiz var. Çünkü e, nasıl söyleyeyim, umumi kullanım alanlarımız yok denilecek kadar az. Çoğu kulübelerde hemen hemen hiç yok yani. Bunların değişmesini istiyoruz.
Şimdi efendim Ankara'da ulaşıma dahi sıkıntılarımız. E, misal buradan bir Kızılay'a iş, yolcu aldın mıydın? O yolcularımı bırakmamız için bizim yarım saat, bir saatimizi alıyor. Çünkü e, kişisel olaraktan sabahleyin kullanılan araçlar e, zamansız çıkışlarından dolayı biz mesela müşterimizi zamanında yerine ulaştıramıyoruz. Çünkü trafik yoğunlaşıyor.
Peki cezalara dair sıkıntılarınız neler?
E şimdi efendim cezalara dahi sıkıntılarımız var. Ee, sayın e, trafik amirlerimizden e, idare eden e, arkadaşlarımız sağ olsunlar, teşekkür ederiz onların ilgilendiği için. Ama biz mesela e, öyle oluyor ki Kızılay'da e, müşteri indiriyoruz, e, bize ceza yazılıyor. E şimdi ben müşteri indirirken ha, öbür öndeki arkadaşım devamlı orada çalışıyorsa onun cezasını çekmek zorunda değilim ben.
Somut anlamda yetkililerden beklentileriniz neler?
E, şimdi efendim e, ben bir konuya değinmek istiyorum. E, büyüklerimizden ve bizi dinleyen Şoförler Odası değerli başkanımdan ve milletvekillerimden şu marketteki marketteki bu servis olayını lütfen kaldırsınlar. Bugün bizim gibi dolmuşçulara, taksicilere çok zararı var.